Merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Peri, İtalya'da yüksek lisans yapıyorum. Eğer beni ilk kez bu videoyla izliyorsanız kanalımda günlük yaşantıma ve gezdiğim yerlere dair videolar da var. Onlara da bir bakabilirsiniz. Bugünkü videomda olabildiğince kısaca İtalya'da yüksek lisansa nasıl geldiğimi ve yüksek lisansın burada nasıl bir deneyim olduğunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Eğer belirli bir konuda çok soru gelirse, mesela burslarla ya da sürecin farklı bir aşaması ile ilgili, o konuyla ilgili ayrı bir videoda çekerim. Bu arada sizin de zamanınızı almamak adına videonun hangi kısmında hangi konudan bahsettiğimi açıklama kısmına ekleyeceğim. Eğer yalnızca belirli başlıklarla ilgileniyorsanız videonun istediğiniz kısmına ilerleyebilirsiniz. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Ben İstanbul Medipol Üniversitesi İngilizce Psikoloji'den mezun oldum. Şu anda da Siena Üniversitesi'nde Linguistic and Cognitive Studies alanında yüksek lisans yapıyorum. Neden İtalya'yı tercih ettim? Aslında benim aklımda İtalya yoktu. Avrupa'nın birçok yerine baktım. Özellikle Hollanda'ya baktım. Çünkü psikoloji alanında Hollanda'daki üniversiteler oldukça iyi. Ama mesela Hollanda'da ücretler çok yüksekti ya da İngiltere'de de çok yüksekti. Ya da Almanya'da üniversiteler ücretsiz ama kendime uygun bölüm çok bulamadım. Daha çok teknik bölümler vardı. Ya da bulduğum ülkelerin de burs imkanları çok kapsayıcı değildi. O yüzden benim için en mantıklı İtalya oldu. Çünkü İtalya'da hem psikoloji ve psikolojinin alt alanları ile ilgili oldukça fazla bölüm var ve burs imkanları çok kapsayıcı. Videonun sonunda da zaten bahsedeceğim bundan. İtalya'da yüksek lisans eğitimi benim deneyimim en azından Türkiye'deki deneyimime yakın açıkçası. Medipol Üniversitesi'nin İngilizce bölümündeki özellikle hocalarının eğitimleri gerçekten çok iyiydi. Ben hocalarımdan memnundum yani Medipol'deyken de. O yüzden burada aldığım eğitim bana genel olarak çok da farklı gelmedi. Kendimi yabancı hissetmedim. Türkiye'deki eğitime oldukça benzetiyorum kendi lisans eğitimime en azından. Farklı olan kısımlar benim için şu, burada bir yıl iki dönem değil dört dönem benim bölümüm için en azından. Bu arada bahsettiğim birçok şey okuldan okula, bölümden bölüme değişiklik gösteriyor. Ben şu an çoğunlukla kendi bölümümden bahsedeceğim. Genel şeylerden bahsedecek olmanın da yanı sıra. Benim bölümüm 4 dönem. Yani bir dönem de kendi içerisinde tekrar iki döneme ayrılıyor. Ve dersler bu her bir dönemde işleniyor. Yani bir ders yılın yarısı boyunca değil, yılın dörtte biri boyunca işleniyor. Bir diğer ve bence en önemli farklılık ise burada sınavlar çoğunlukla sözlü olarak gerçekleşiyor. Yani eğer yazılı bir sınav olsa bile ya da bir sunum, paper hazırlama durumu olsa bile yine en azından benim bölümüm için bütün sınavlarım sözlü. Bu sözlü sınav da şu şekilde işliyor. Hocanın ofisine gidiyorsun ve yaklaşık bir 20-25 dakika hoca sana bütün dersle ilgili sorular soruyor. Bu da özellikle sözlü olarak anlatmak, bir konuya çok hakim olmayı gerektirdiği için o derse gerçekten hakim olmayı gerektiriyor bence. Beni en çok zorlayan kesinlikle bu oldu. Ben hala alışamadım. Yani alışabileceğimi de çok zannetmiyorum. Bunu gelmeden önce tam bilmiyordum bu şekilde olduğunu. Bu beni gerçekten zorluyor.
Ama tabii ki karşında hocanın olmasının şöyle bir avantajı da var. Bazen hatırlayamadığın noktalarda hoca sana işte derste hani şöyle bir şey işlemiştik, hatırlıyor musun gibisinden yardımcı olmaya çalışıyor. Bu da bir avantaj tabii ki de. Bir diğer ufak farklılık ise burada sınavlar 100 üzerinden değil 30 üstünden değerlendiriliyor ve 18 geçme notu. İtalya'da yüksek lisans yapmak istiyorsunuz ama hangi okul, hangi bölüm olacağı konusunda emin değilseniz Masters Portal diye bir site var. Bunun linkini aşağıya koyarım. O siteye gidiyorsunuz ve gitmek istediğiniz ülkeyi yazıyorsunuz. Bu arada bu yalnızca İtalya için de olmak zorunda değil. Hangi ülkede yapmak istiyorsanız o ülkeyi yazıyorsunuz ve hangi alanda yapmak istiyorsanız o alanı yazıyorsunuz. Size o ülkede yapmak istediğiniz yüksek lisans programlarının hangi üniversitelerde olduğunu sıralıyor. Daha sonra o listeden üniversitelerin kendi internet sitelerine yönlendirme yapılıyor. Üniversitelerin kendi internet sitelerine gidip başvuru tarihlerine bakmanız gerekiyor. Çünkü genelde İtalya için başvuru böyle bir sonbahar sonu, kış başı gibi olsa da bütün yıla yayılan bir süreç aslında. Ben buraya gelmeden önceki, bir önceki seneki daha doğrusu yaz tatilinde oturup gitmek istediğim bütün üniversiteleri ve bölümleri tek tek yazdım. Bir Word dosyası oluşturdum ve hepsini tek tek listeledim. Daha sonra hepsini sitesine tek tek girip başvuru tarihlerinin aralıkları ne zaman bunları yazdım. Ve benim elimde bütün yıl boyunca uzayan bir liste oldu. Mesela ben şu an Siena Üniversitesi'ndeyim ve Siena Üniversitesi'ne Haziran ayında başvuru yapmıştım. Ya aslında en son buraya başvuru yapmıştım. Bunu yapmak başvuru tarihlerini kaçırmamak adına çok önemli. Bir de ne kadar çok üniversiteye, ne kadar çok bölüme başvurursanız kabul şansınızı o kadar arttırırsınız. Ben kesin kabul alırım diye düşündüğüm yerden alamadım mesela. O yüzden tek bir yere ya da birkaç yere güvenip oralarla kısıtlı kalmamak gerekiyor. Olabildiğince çok yere başvuru yapmak gerekiyor. Eğer kesin olarak gelmek istiyorsanız tabii ki de. Okul ücretlerinden de hemen bahsetmek istiyorum. Genelde tabii ki özel üniversitelerin ücretleri çok yüksek. Yani yıllık 10.000, 20.000 euroya olan yerler de var. Ama devlet üniversiteleri yaklaşık 2.000-3.000 euro arasında oluyor. Zaten videonun sonunda bahsedeceğim burslar kısmında bahsedeceğim gibi de bu ücretten muaf oluyorsunuz eğer bursunuz varsa. Gitmek istediğiniz okulları, bölümleri seçtiniz. Başvuru tarihi geldi. Her başvuru okulun kendi sitesinden yapılıyor. Zaten bir application kısmı kocaman yazıyor. Oradan site sizi ilerletiyor ve o siteye gerekli belgeleri yükleyerek başvurunuzu yapıyorsunuz. Çok basit ve açıklayıcı bir şekilde oluyor genelde. Her okulun sistemi farklı oluyor birbirine benzer olmakla birlikte. Hangi belgeleri yüklemelisiniz? Tabii ki de diploma. Eğer diplomanız İngilizce ise çevirtmenize gerek yok ama İngilizce değilse bütün belgelerin İngilizce ya da İtalyanca olması isteniyor. Transkript, bu transkriptinizde dersleriniz ve içerikleri gözüktüğü için bu çok önemli bir belge. Daha sonra referans mektubu. Genelde iki tane referans mektubu isteniyor. Bunun bir tanesini okuldaki bir hocanızdan, bir profesörden, diğerini de staj yaptığınız ya da iş deneyiminiz varsa oradaki bir üstünüzden almanız daha mantıklı olur. Böylelikle hem eğitim hayatında hem iş hayatında nasıl olduğunuza dair iki farklı referans sunabilirsiniz. Bir diğeri CV. Ben CV ile ilgili şöyle çok fazla hata görüyorum. CV Avrupa standartlarına uygun olmalı. Mesela Europass üzerinden hazırlayabilirsiniz. Ama ben direkt kendim hazırlamıştım diye hatırlıyorum. Bu Avrupa standartlarına uygun olmalı derken de şunu kastediyorum. Mesela fotoğraf olmamalı. Kendi fotoğrafınızı koymamalısınız. Daha sonra çok basit, sade bir şekilde böyle Word'den hazırlasanız bile o bile çok iyi. Ben öyle yapmıştım diye hatırlıyorum hatta. Zaten CV nasıl hazırlanır diye YouTube'a ya da internete yazdığınızda çok fazla içerik bulabilirsiniz bununla ilgili. Ama önemli olan sade, basit, Avrupa standartlarına uygun bir CV hazırlamak. Eğer CV'nize deneyimlerinizden, katıldığınız bir şeylerden eklemek istiyorsanız bunların belgelenebilir olması çok önemli. Mesela ben şuna şuna katıldım ama katıldın mı katılmadın mı bunu okul bilemez. O yüzden bir belgeniz varsa, yani belgeyle tasdikleyebildiğiniz şeyleri eklemek bence çok önemli. CV'de sizi öne çıkaracak ve benim çok önemli olduğunu düşündüğüm bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi daha önce bir yurt dışı deneyiminizin olması. Mesela Erasmus yapmış olmanız, Erasmus Plus yapmış olmanız ya da bir staj için yurt dışına çıkmış olmanız. Çünkü bu şu güveni veriyor sizi değerlendiren kişilere. Bu kişi daha önceden yurt dışı deneyimi yaşamış. Yani bunu başarabilmiş, bunu yapabilmiş. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Benim yoktu bu arada. Ben Erasmus'a ya da bu tarz bir şey için yurt dışına çıkmamıştım. Ama olsaydı beni çok öne geçireceğini düşünüyorum. Bir diğer çok önemli şey bence mesela psikoloji laboratuvarları oluyor. Sizin alanınız için nasıldır bilemeyeceğim ama eğer laboratuvarları olan bir bölümde okuyorsanız o laboratuvarlara katılmış olmak, oralarda bulunmuş olmak, bunlar çok önemli ve sizi oldukça öne geçiren şeyler olacağına emin olabilirsiniz. Not ortalaması çok önemli mi diye soruluyor. Yani genelde Türkiye'de de böyle diye biliyorum zaten. 3 üzerinde olması bekleniyor ama mesela çan eğrisi uygulanan bölümlerde ya da hukuk gibi bölümlerde bu değişiyor tabii. Hani not ortalamasının 3 altında olması bir engel değil. Eğer siz neden böyle olduğunu motivasyon mektubunda açıklarsanız, ben işte farklı şeyler yaptım, ben yurt dışında staj yaptım, o yüzden notumu yüksek tutamadım gibi açıklarsanız bu bir engel değil. Ama tabii ki de önemli bir şey, iyi bir şey yani 3'ün üstünde olması. Başvuruda en önemli şeylerden biri ise motivasyon mektubu. Motivasyon mektubunun ana fikri şu.
Biz seni neden bu bölüme almalıyız? Senin bu bölümle bu zamana kadar yaptığın şeylerin ilgisi nedir? Bu bölüm sana ne katacak, sen ne katacaksın? Yani kendinizi bir noktada bu zamana kadar yaptığınız şeylerle bir noktada gitmek istediğiniz, başvuru yaptığınız bölümle, okulla bağdaştırmanız gerekiyor. Motivasyon mektubu sizi tanıyacakları yer. Gerçekten samimi, dürüst ve ikna edici olmak gerekiyor. Ben internetten çok fazla motivasyon mektubu örneği okuyarak hazırladım kendi motivasyon mektubumu ve daha sonra çok güvendiğim bir hocama da kontrol ettirdim. Bence siz de kesinlikle yazdıktan sonra ya akademideki birine ya bir hocanıza mutlaka kontrol ettirmelisiniz ve ondan geri dönüt almalısınız. Motivasyon mektubu kendi iyi yönlerinizi öne çıkaracağınız bir yer olduğu kadar az önce dediğim gibi dezavantajlı olduğunuz konuları da açıklamaya fırsat sunuyor aslında size. Mesela az önceki örnekten gideyim. Ortalamanız 3'ün altında. Bunu işte şu şekilde açıklayabilirsiniz. Ben o dönem staj yapıyordum. Çok fazla staja odaklanmıştım ve not ortalamamı burada tutabildim. Ya da ben gönüllülük projelerinde yer alıyordum. Ben yurt dışındaydım gibi kendinizi dezavantajlı hissettiğiniz noktaları da neden böyle olduğunu açıklayabilirsiniz. Bu arada başvuru yaparken pasaport bilgilerinizi de yüklemeniz gerekiyor. O yüzden eğer böyle bir niyetiniz varsa en kısa sürede pasaportu alın. O bir hazır bulunsun zaten. Başvuru gerekliliklerinde bir diğer çok önemli ve çok merak edilen nokta İngilizce. Eğer %100 İngilizce okuduysanız İtalya'daki birçok üniversite sizden ayrıca bir İngilizce dil belgesi talep etmiyor. Diplomanız bunun için yeterli oluyor. Ben de öyle oldu. Ama eğer %100 İngilizce okumadıysanız da tabii ki de IELTS, TOEFL, Cambridge gibi sınavlara girebilirsiniz. Avrupa'da daha çok IELTS tercih ediliyor. O yüzden IELTS öncelikli olarak alınıyor. Ama çok da fark ettiğini zannetmiyorum. Ama bir diğer çok bilinmeyen şey ise bunlara da gerek olmayabilir. Çünkü bu yine üniversiteden üniversiteye, bölümden bölüme değişen bir şey ama mesela Siena Üniversitesi'nde eğer %100 İngilizce değilse lisansınız veya bir dil belgeniz de yoksa okul size kendisi bir sınav yapıyordu. Bir interview gibi bir şey yapıyordu, mülakat gibi bir şey yapıyordu. Ve bence bu IELTS'e ya da başka bir sınava girmekten çok daha kolay bir alternatifti. Okulun size sunduğu böyle bir alternatif de olabilir. Bunu da mutlaka araştırmanızı öneririm. Peki bu süreçte danışmanlık şirketiyle çalışmaya gerek var mı? Ben çalışmadım açıkçası. Ben danışmanlık şirketi kullanmadım. Çünkü yine söylediğim gibi bütün bilgiler, bütün gerekli olan her şey okulların sitesinde yazıyor. Başka hiçbir yerde yazmıyor zaten. Bu bilgileri başka hiçbir yerden edinemeyiz. Danışmanlık şirketleri de zaten okulların sitesinden öğrenip sizlere anlatıyor bunları. Okulların kendi sitesinde bir kitapçık oluyor. Bu her okulun, her bölümü için her sitede mutlaka var.
Böyle bir 30-40 sayfalık kitapçık da olabilir, 15 sayfalık da olabilir. Size bütün süreci A'dan Z'ye anlatan bir kitapçık. Bu kitapçıkları çok detaylı ve çok iyi bir şekilde anlayarak okursanız öğrenmediğiniz hiçbir şey kalmıyor aslında. Çünkü okul ne istediğini orada tamamen açıklıyor. Bir de her okulun Türk öğrenciler grubu oluyor. O gruplar da gerçekten çok faydalı. Çünkü herkes sizinle aynı süreçleri yaşıyor ya da bir önceki sene bu yollardan, bu süreçten geçmiş oluyor. Ve orada bir şeyi sorduğunuzda gerçekten insanlar birbirine yardımcı olmak istiyor. Ben bu konuda hiç sıkıntı yaşamadım. Herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Ama eğer yüksek lisans değil de lisans öğrencisiyseniz ya da bu videoyu çocuğu için izleyen bir ebeveynseniz, hani ben bunları takip edemem, kafam rahat etsin diyorsanız tabii ki de bir danışmanlık şirketi tercih edebilirsiniz. Eğer böyle bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız şahsi fikrim, burada yaşayan öğrenciler danışmanlık veriyor bazıları. Onlardan bir danışmanlık alabilirsiniz. Hani çevrenizden duyduğunuz ya da güvendiğiniz biri de olabilir. Çünkü daha yeni bu süreçlerden geçildiği için daha çok hakim olunuyor bence. Ama tabii ki de bu bir tercih meselesi. Ben ihtiyaç duymadım, bir sıkıntı da yaşamadım. Siz daha farklı tercih ediyor olabilirsiniz. Diyelim ki başvuru listenizi hazırladınız. Zamanı geldiğinde bütün okullara başvurdunuz. Gerekli belgelerinizi yüklediniz ve kabul aldınız. Geriye vize ve burs kalıyor. Vize için Universitaly üzerinden öğrenci vizesine, D tipi vizeye başvuru yapılıyor. Bu vize bir yıllığına verilen bir vize ve daha sonrasında buraya geldikten sonra oturum izni alıyorsunuz. Sonraki yıllarınızda burada oturum izniyle kalmaya başlıyorsunuz. Yani vize yalnızca bir kereliğine alınıyor. Vize gerçekten çok değişken bir konu. Mesela benden önceki yılda, benim buraya gelmemden önceki yılda neredeyse hiç sıkıntı değildi. Benim yılımda biraz sıkıntılar başlamaya başladı. Ben geldikten sonraki yılda ise artık vize ciddi bir problem olmaya başlamıştı. Bazı dönemler bazı konsolosluklar daha çok sıkıntı yaratabiliyor. Yani bu gerçekten çok belirsiz ve değişken bir süreç, vize süreci. Ama dikkat etmeniz gereken çok önemli birkaç nokta var. Öncelikle İtalya hükümeti doğal olarak şunu merak ediyor. Bu öğrenci buraya geldiğinde nasıl yaşayacak? Geçinebilecek mi? Bunun için de burs çok önemli. Eğer burs kabulünüz varsa bu zaten işleri çok kolaylaştırıyor. Ama burs sonuçları çok geç açıklanıyor. Ben bu yüzden bursu göstermemiştim. Bu durumda da bankada bir miktar para ve sponsor göstermek gerekli. Burada önemli olan da aslında bankadaki meblağın çok yüksek olması değil, sponsorunuzun sabit, düzenli bir maaşı olması çok önemli. Hele ki devlet memuruysa bu çok fark yaratıyor. Çünkü sizin vize başvurunuza bakarken şöyle düşünülüyor. Sabit ve düzenli bir Gelir var. Bu çocuğa, bu öğrenciye sponsor olacak düzenli geliri olan bir var. Yani burada geçimini sürdürebilir bu gelecek olan kişi diye düşünülüyor. Bir de dediğim gibi vize gerçekten çok değişken, kişiden kişiye çok değişen bir durum. Ben Ankara'dan başvurdum ve daha önceden Schengen vizem vardı. İtalya'ya giriş çıkış da yapmıştım. O yüzden ben çok kısa bir sürede aldım. 4 günde çıktı sanırım benim vizem. Ama eşim İstanbul'dan başvurdu ve ilk vizesinden red aldı. Toplamda 4 ay vize bekledik. İlk vizesini 3 ay bekledik ve red aldı. İkinci vizeye başvurdu. 1 ay bekledik ve onun sonunda kabul aldı. Yani eğer ilk vizeden red alırsanız bile umutsuz olmayın. İkinciye başvurun. İkincide onay oranı daha yüksek oluyor diye biliyorum. Son olarak da burstan bahsedeceğim. Bu bursun ismi DSU bursu. Bu çok kapsayıcı bir burs. Eğer bu bursu alırsanız okul ücreti ödemiyorsunuz. Devlet size kalacak yurt veriyor. Günde 2 öğün yemek veriyor ve bir de üstüne cep harçlığı veriyor. Ama İtalya eyaletlere ayrılmış bir ülke ve mesela Siena Toskana eyaletinde. Biz bu yüzden Toskana eyaletinin verdiği DSU bursunu alıyoruz. Ama bu burs eyaletten eyalete değişebiliyor. Mesela Toskana eyaletinin Siena Üniversitesi'ne verdiği burs yurt, yemek ve cep harçlığı şeklinde. Ama farklı bölgelerde yurt ücreti ve günlük 2 öğün yemek ücreti de cep harçlığına dahil edilerek direkt bütün burs nakit olarak da verilebiliyor. Bu tamamen bölgeden bölgeye değişen bir durum. DSU bursu yıllık yaklaşık 7.000-8.000 euroya tekabül ediyor. Mesela bizim için devlet yurt veriyor. Biz şu anda yurtta kalmıyoruz ama bu bizim tercihimiz. Daha sonra günde 2 öğün yemek veriyor kendi kafeteryasında. Şehrin farklı yerlerinde farklı kafeteryalar var ve burada günde 2 kere ücretsiz yemek yeme hakkın oluyor. Bu kafeteryaların içerisinde çok farklı çeşitli yemek bölümleri var zaten. Hani seçenek de oldukça çok. Bir de yılda 2 kere olmak üzere, biri Aralık, biri Haziran ayında olmak üzere her birinde yaklaşık 1500 euro veriyor. Ama işte bazı bölgelerde, mesela daha kuzey bölgelerinde direkt bütün bursu size nakit olarak da verebiliyor. Ya da bazı bölgelerde yemekhane ücretsiz değil de mesela 2 euro gibi daha cüzi bir ücret de olabiliyor. Bu bölgeden bölgeye değişiklik gösteriyor ama temel hatlarıyla bu şekilde. Bir de burası için bu burs Kasım ayı gibi sonuçlar açıklanıyor. Sizin bursu kazanıp kazanmadığınız ve ilk burs da Aralık ayında veriliyor. Yani çok geç veriliyor.
Yani siz buraya gelirken kendi bütçenizi ayırıp gelmelisiniz. Ve evet, burs benim tanıdığım bütün Türklere çıkıyor. Yani burs başvurusu yapıp da çıkmayan Türk tanımıyorum. Ama bursa güvenip de gelmemek gerekiyor yine de. Çünkü diyelim ki buraya geldiniz. Eylül-Ekim'de okul açıldı ve buraya geldiniz. Bursun çıkıp çıkmayacağı belli değil. 2 ay sonra burs çıkmazsa geri dönmeniz gerekir. Bu yüzden siz mutlaka burs olmasa bile okuyabilecek bir bütçeniz varsa bence buraya gelmelisiniz. Bir de eğer bursunuz varsa okul ücreti ödemiyorsunuz demiştim daha önceki dakikalarda. Mesela Siena Üniversitesi yıllık 2500 euro civarı ama biz bunun yalnızca 16 eurosunu ödüyoruz burslu olduğumuz için. Peki bu burs ne bursu? Bu bir başarı bursu mu? Hayır, bu aslında bir eğitimde eşitsizliğin önüne geçme bursu gibi düşünülebilir. Eğer yıllık geliriniz belli bir miktarın altındaysa bu bursu almaya otomatik olarak hak kazanıyorsunuz. Yıllık sanırım 20.000 euro civarıydı. Eğer yıllık geliriniz bunun altındaysa ve ne kadar altında olduğu da önemli. Mesela yıllık geliriniz 5.000 eurodan mı az, 10.000 eurodan mı az, 15.000 eurodan mı az şeklinde düşünecek olursak genelde Türkler zaten en çok bursu, tam yani kapsayıcı olan bu az önce bahsettiğim bursu almaya hak kazanıyorlar enflasyondan dolayı. Bu şekilde bursu almaya hak kazanıyorsunuz. Bu bursun dağıtım işlemi de şöyle oluyor. İtalya hükümeti kendi eyaletlerine belirli bir hibe gönderiyor. Mesela İtalya hükümeti Toskana eyaletine belirli bir bütçe gönderiyor. Toskana eyaleti de kendi elindeki bu bütçeyi kendi içerisindeki üniversitelere paylaştırıyor. Mesela Toskana eyaletinde Siena Üniversitesi, Pisa, Floransa üniversiteleri var. Bunlara paylaştırıyor. Ve üniversitede kendi içerisinde bu bursu öncelikli olarak kimlere vermek istediğine göre dağıtıyor. Mesela yüksek lisans öğrencileri lisans öğrencilerinden daha öncelikli diyebiliyorum. Ya da ikinci sınıf öğrencileri birinci sınıf öğrencilerinden daha öncelikli. Bu şekilde burs paylaştırılıyor. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü şöyle bir şey de olabiliyor. Diyelim ki siz bu bursu almaya hak kazanıyorsunuz ama hibe yetmediği için alamayabilirsiniz. Ben böyle bir şey görmedim kendi çevremde ama bursun mantığını anlamanız için anlatıyorum. Okul başvuru sürecinde bir danışmanla çalışmadım ama burs başvuru sürecinde bursun belgelerini yanlış hazırlamak istemediğim ve kesin çıksın diye garanti altına almak istediğim için ve çok hakim de değildim bu sürece. O yüzden bir danışmanla çalıştım. Daha doğrusu şöyle oldu. Bu burs belgelerini İtalyanca yeminli mütercime çevirtmeniz gerekiyor. İtalyanca çevirmenim danışmanlık da veriyordu. Ondan danışmanlık hizmeti de aldım. Burs süreci biraz masraflı bir süreç. Çünkü bütün bu belgeleri İtalyanca yeminli mütercim tercümana çevirtmek, noterden onaylatmak, tekrar çevirtmek, tekrar onaylatmak gerekli gibi böyle uzun bir süreç var. Ama tabii ki de aldığınız burs karşılığında değiyor. Genel hatlarıyla çok uzatmadan anlatmaya çalıştım. Eğer merak ettiğiniz bu süreçle ilgili paylaşmak, yazmak istediğiniz başka bir şey varsa her zaman yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Hatta gerekirse farklı bir videoda çekerim zaten. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, eğer kanalıma ilk kez geliyorsanız da diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.